Başta Saruhanlı ve Akhisar olmak üzere bu depremde etkilenen, korkan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Allah daha büyük afetlerden korusun. Hani çok şükür şu ana kadar gözüken çok ciddi bir durum olmadı ama hepimiz çok korktuk, çok endişelendik. Tüm Akhisarlara geçmiş olsun. Başta Saruhanlı ve Akhisar olmak üzere bu depremde etkilenen, korkan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Allah daha büyük afetlerden korusun. Hani çok şükür şu ana kadar gözüken çok ciddi bir durum olmadı ama hepimiz çok korktuk, çok endişelendik. Tüm Akhisarlara geçmiş olsun. Gelecek baksınmış.
Akhisar'da mısın?
Gösterdim burayı. Ona bir gelip mühendisler bakacak. Bu şeylerde falan hep bir şey var. Ama var mıydı yok muydu onlar?
Kimde kaldı? Şu arası şu, şu geri tarafta çok belli başkanım. Şuradan baktığımız zaman şurası
Duvar kalın ya, bura patlama şeyi oluyor.
Bu minareyi bir an önce şey yapmak lazım yani.
Olsun. Var mı şey? İlaçlar dökülmüştür. Çok geçmiş olsun. Kolay gelsin. Merhabalar, geçmiş olsun. İyisiniz değil mi? Allah iyilik versin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz?
Başkanım hoş geldiniz.
Ben de iyiyim. Sağ olun. Merhaba muhtarım. Ne yapıyorsunuz? Cümlemize geçmiş olsun. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar. Geçmiş olsun. Bu yolu kapatmak lazım değil mi?
Aslında bahçenin tamam başkanım.
O buradan çok.
İçeriye de bakmak lazım.
Bakalım tabii ya.
Yok Sazoba.
Sen Beyoba'ya gör, orada bir çay içelim. Gelirken aradı çağıralım.
Güvenlik amaçlı. Ha, kapatılsın sokak. Boşaltılsın. Şerit bizde var. Şerit verelim, biz çekilsin şimdi.
Ne yapıyorsun kardeşim? Efendim canım.
Hocam. Evet.
Biz camide cuma hazırlığı yapıyorduk. Şimdi sosyal mesafeye uygun olarak safları hazırlarken üst kattayken o esnada büyük bir sarsıntı oldu işte. Sonra çıkıp kontrol ettiğimizde minarede ve caminin içinde de yine şeyler vardı, hasarlar.
Çatlaklar var sanırım.
Hı hı, aynen.
Kaç noktada var?
beş nokta beş diyor ama biz sanki daha yüksek hissettik yani.
Hayır.
Daha şiddetli hissettiniz
Aynen.
Daha şiddetliydi yani, yani normalde yani
depremi.
Şiddetli.
ben de caminin içindeydim, çok şiddetli oldu. O kadar şiddetli oldu ki yani biz neredeyse, ben dedim minare herhalde bizim üstümüze göçtü şu anda zannettim yani. O kadar bir şiddetli e, sarsıntı oldu bir anda.
Ne yaptınız? Hemen dışarı mı çıktınız?
Ya çıkamadık.
Çıkmadık. <laughs>
Nasıl çıkacaksın? Olduğumuz yerde bekledik. Sarsıntı geçinceye kadar bekledik. Ondan sonra çıktık dışarıya.
Rabbim daha büyüğünden muhafaza eylesin bizleri inşallah.
Amin inşallah.
Bu kadar.
Sağ olun. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, Allah'ım daha büyük sıkıntılar vermesin inşallah.
Hocam neydi isim sizin?
Emrah Kaya, Çarşı Camii görevlisi.
İmamsınız. Sizin isim neydi?
Yahya Gökdeniz, Hacı Osman Camii İmam Hatibi.
Tamam, teşekkür ederim.
Gene biz yardımcı oluruz gene bize başvurun, tamam. Bize de takip edin, biz de yardımcı oluruz. Bir ihtiyaç olursa da muhtarım haber ver bize.
Evet. Tabii tabii. Tabii ki başkanım.
Yani dedim ki bu çadır
Gelmedi mi geçen sefer ben yardım?
Orada da
Bunlar artık onlar normal de bir tane
var. Var. Aynen.
Evlerde duvar,
var, iki evimiz
başkanım.
duvarlarda var.
var. Biri biraz diğerinden e, hasarlı. Sadece eski eski bina.
Yakınsa onu bir ziyaret edelim. Bir geçmiş olsun diyelim.
Onu bir gidelim.
Kaymakam oturmasın dedi, çadır kurun falan dedi.
Tamam. Ona AFAD gelecek şimdi, çadır kurarlar.
Evet.
Araba
Gidelim.
Tamam. Gidelim artık.
Biz gösterelim size.
Yürü. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyisin değil mi?
Kadir amcam buradan geçer geçmez geçiyor, deprem oluyor. Başkanım
İyiyim. Sen nasılsın? Geçmiş olsun. Aman çok tehlikeli bu. Aman gözü fazla girme.
Ya kullanmıyorduk zaten bunu.
Abi zaten bahaneleri yıkarsın.
Bunların yanına şey göndermişler.
Ee, sizlerin de gördüğü gibi on otuzda meydana gelen deprem, artçı depremlerle e, bazı yerlerimizde, eski binalarımızda hasarlar oluştu. Bunun için e, Sayın Belediye Başkanımız Besim Dutlulu, AFAD ekiplerimiz sağ olsunlar, o hepsinin yardımıyla bunlara koşacağız. Herkes için teşekkür ederim.
Ee, neredeydiniz siz? Nasıl hissettiniz depremi?
Ben belediye binasındaydım, yazıhanemde. Orada halkla konuşuyorduk. E, maske dağıtımı vardı. Orada denk geldik. E, çok büyük olduğunu gördük. Hani hemen dışarıya çıktık. Halkımızda bir şey var mı diye kontrollere, kontrollerini yaptık. Herhangi bir Can kaybı olmadığına çok seviniyoruz. Buna şükür diyoruz artık.
Teşekkürler.
E seni ziyarete bile geldi. Arkadaşımla arkadaşlar ya. Çok iyi bak kendine kuzum benim ya.
Kendine iyi bak, selam söyle.